Bu 10 günlerde bir fakire bir sadaka verse. Şimdi Hayder'e bir şey atıyorsun 10 liralık neylik işte. 2 tane 10, 3, 10 tane 10. Her gün bir tane sadaka versin veyahut başka hayır kurumuna. Telefonda yani telefon elinde, elin parmağın kadar yakın ha. Bir şey yapıyorsun sadaka ver. İlla ki sokağa çıkıp gezemem, sadaka bu fakir bulamıyorum. Böyle bir şey yok. Kolay oldu sadaka vermek şimdi. Kim bir miskine fakire sadaka verse, bütün peygamberlere ve rasullere 224 bin Rasule Nebi'ye yardım etmiş gibi sevap alır. Ve men ade fi ameridan fekenneme ade evliya Allah büdelâ. Bir hastayı, Müslümanın hastasını ziyaret etse, Allah'ın ne kadar velisi, dostu, ebdal, üçler, yediler, kırklar, üç yüzler, yedi yüzler varsa bütün evliyayı ziyaret etmiş sevabı alır. Ve men şeyya cenaze fekenneme şeyya cenaze şöyle. Bir cenazeye katılsa, defnine de gitse, gidemese bile namazını kılsa bile, sanki Allah'ın dünyadaki bütün şehitlerinin cenazesine katılmış sevabı ihsan edecek. Ve men kesâ mümine kesâ Allah'ın hüleli. Bir mümini giydirse, yetimleri giydirse, bu dernekler, vakıflarda oluyor öyle. Yetimlere bayramlık, işte ayakkabı, elbise böyle bir herhalde yapıyorlar, ben öyle düşünüyorum. Yani ayrı bölümler oluyor sırf o iş için para veren. Çünkü ben giyim alıp bir fakire bir giysi vermeniz için niyetiyle veriyorum derse bir adam, ona riayet etmesi gerekir o derneklerin, vakıfların. Öyle kafasına göre harcayamaz. Çünkü sadaka veren şart koşmuşsa o şartı yerine getirecek. Bir mümine elbise giydirse bu 10 günde gecede Allah ona cennet ipeklerinden giydirecek. Ve men latafe fiyâ biyetim. Bir yetime iyi muamele yapsa, yetim bulamıyoruz, edemiyoruz, başını sıvazlayacağız, ne yapacağız? Şimdi mesela ben biliyorum 2000 yetime bakan Hazreti Zeyd İbn Sabit Derneği'ne Hayder bütün yardımlar veriyor. Tamam, her ay mutat. Yetimlerle ilgili özel bakım var. Şimdi sen öyle bir derneğe, hayır kurumuna yetimlerle ilgili noktada bir yardım yapsan o yetime lütuf oluyor işte. Kıyamet günü tahta zilli arşi, arşının gölgesinin altında Allah o kuluna lütufla muamele yapacak. Niye? 10 gecelerde, günlerde şimdi. Her zaman sevap ama 10 gecede 10 günde özel mükafat var. Yetime iyi davranman. Ve men hadara meclis